Olayın ilk göründüğü andan itibaren Kocasinan Belediyesi olarak yapılması gereken çalışmaları, bakanlık nezdinde gelen talimatları genelgeler doğrultusunda harfiyen yerine getirmek için yoğun bir gayretin, yoğun bir çabanın içerisindeyiz. Gerek sokakların, caddelerin dezenfeksiyonu, gerekse kamusal yapıların, kamu alanlarının daha fazlaca vatandaşlarımızın bir arada olmuş olduğu mekanların dezenfeksiyonu ile ve aklınıza gelebilecek her bir noktada Kocasinan Belediyesi olarak halkımızın sağlığını önemsiyor. Bu noktalarda dezenfeksiyon çalışmalarımızı artırarak devam ediyoruz. İşin bir diğer tarafında hem büyüklerimize hem hasta kardeşlerimize ihtiyaçlarını karşılayabilmek için elimizden gelen imkanları seferber ederek onların yanında olduğumuzu gösterdik. Evet, dün sosyal yardımlaşmalarımızı sağlıyor idik ama bugün bu sosyal yardımlaşmaların daha da artırılması gerektiğine inancımızla yardımlaşmalarımızı artırdık. İhtiyaç sahibi ailelerimize daha fazlaca sizin yanınızdayız diyerek onların yanında olduğumuzu bir kez daha gösterdik, göstermeye de devam ediyoruz. İşin bir diğer tarafında unutmadığımız sokaklardaki küçük dostlarımız. Evet, onların da gıdaya ulaşması noktasında imkanların kısıtlı olduğunu bilerek sokak yemlemelerimizi de artırdığımızı bir kez daha burada hatırlatmak istiyorum. Elimizden gelen bütün imkanları bugünün özelinde bütün ihtiyaç duyulan her alanda Kocasinan Belediyesi olarak seferber ettiğimizin altını çizmek istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, siz evinizde kalmaya devam edin. Kocasinan Belediyesi olarak ekibimle birlikte sizlere hizmet etmek için biz görevimizin başındayız.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
KOCASİNAN Belediyesi.
Allah razı olsun.
İyi günler. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Amin.
Allah emeklerinizi zayi etmesin inşallah.
Amin.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
KOCASİNAN Belediyesi Başkanımızın size bugün anlam önemi için.
Çok teşekkür ederim.
Anneler Günü.
Allah razı olsun.
Amin. Mekan cennet olsun.
Teşekkür ederim başkanımıza.
Bana çiçeği aldım, çok mutlu oldum. Çok heyecanlandım. Ona teşekkür ediyorum. Ona çok çok sevgilimi vurguluyorum.